Bu tarihi gün biz, ailelerimiz ve mesai arkadaşlarımız için bir şeref madalyasıdır. Alışılagelmiş bir fabrikadan ziyade çalışanlarımızın huzur bulacağı bir ortam oluşturmak istedik. Bu nedenle köklerimizi de yaşatmak adına Osmanlı ve Selçuklu mimarisinden motifler barındıran bir fabrika inşaat ettik. Bugün gururla zatı devletlerinizin huzurundayız.
2008 yılında kurulan MfaMaske firmamız kısa zamanda çok önemli işlere imza attı. Fabrikamızın kurulu gücü 1 megawatt olan çatı güneş panelleriyle yenilenebilir enerjiden çevre dostu bir üretim yapması da takdire şayandır. Görüldüğü gibi Türk sanayicisi ekonomimizin tökezlemesini umanlara inat, çalışmaya, üretmeye, insanımız için istihdam oluşturmaya devam ediyor. Yatırımlarına hız kattıkları için kendilerine ülkem ve milletim adına, tüm Zonguldaklılar adına teşekkür ediyorum.